ODTÜ, bir bilgi ve öğrenme metropolü. 1956'dan bu yana yenilikçi lider üniversite. Ankara, Erdemli ve Kuzey Kıbrıs'ta 3 kampüs. 43 lisans, 100 yüksek lisans, 66 doktora programı. Türkiye'den ve 94 farklı ülkeden toplam 26.500 öğrenci. 2700'ün üzerinde öğretim elemanı. 10 öğrenciye 1 öğretim elemanı. ÖYP programıyla Türkiye ve diğer ülkelerdeki 64 üniversiteye 800'ün üstünde öğretim üyesi yetiştirme. Toplam 107 bin mezun. Eğitim öğretim başarısıyla dünyanın lider üniversitelerinden. Dünyada en ünlü üniversiteler sıralamasında ilk yüze giren Türk Üniversitesi. Peki Ottu'yu Ottu yapan nedir? Başarılı, çalışkan, tutkulu, sorumluluk duygusuna sahip Ottu'ya bağlı insanlar. Rasyonel düşünceyi, etik değerleri, geleneği, liyakat ve hizmeti öne çıkaran bir üniversite. METU offers 4 undergraduate and 17 graduate international joint degree programs with distinguished universities from 8 different countries. Moreover, every engineering program at METU has been accredited by ABET since 1994. ODTÜ, araştıran, geliştiren ve uygulayan üniversite. Yeni teknolojilerin araştırıldığı ve üretildiği 391 eğitim ve araştırma laboratuvarı. 21 araştırma merkezinde dünyanın sorunlarına çözümler üreten öğretim üyeleri ve öğrenciler. Sanayi ile işbirliği yaparak geleceği şekillendiren bir üniversite. 280 Ankep firmasının yer aldığı Türkiye'nin ilk en büyük ve en yenilikçi teknoloji geliştirme bölgesi ODTÜ Teknokent. ODTÜ'de bilgi elimizin altında. 800 gün üzerinde kaynağılaşma imkanı sağlayan zengin kütüphane. Öğrencilerin sıra dışı başarılar elde eden bireyler olmalarını sağlayan sosyal, kültürel, sportif etkinlikler. Kendilerini özgürce ifade eden ve yılda 1000'in üzerinde etkinlik yapan 93 öğrenci topluluğu. Otçudan mezun olmak sadece okuduğunuz bölümden mezun olmak demek değildir. Sosyal olanaklı ilişkin öğrenci memnuniyet sıralamasında Türkiye'nin birinci üniversitesi. Alanlarında ulusal ve uluslararası başarı gösteren ve dallarında dünya rekorlarını ellerinde tutan sporcuların bulunduğu 32 spor takımı ve 16 spor topluluğu. ODTÜ zengin bir kültür ortamıdır. Her yıl 400'den fazla konser, tiyatro, söyleşi, etkinlik kampüste yer alır. Eşsiz koleksiyonlar, sanat ve teknoloji eserleri, her yaştan öğrenciye eğlenceli bilim deneyleri sunan sergi ve müzeler. ODTÜ'de kampüs 24 saat yaşıyor kampüste öğrencilerin tüm ihtiyaçlarını giderebilecekleri market ve kafeler var. 7 bin öğrencinin barındığı 18 öğrenci yurdu, kampüs içinde kablosuz internet erişimi. Ben bir otçuluyum. Yaratıcıyım. Güvenilirim. Paylaşımcıyım. Bilim odaklıyım. Ben bir otçuluyum. Dayanışmacıyım. Tutkuluyum. Üretkenim. İlericiyim. Özgürüm. İnsancılım. Ben bir oktülüyüm. Sürdürülebilir bir çevre için. Daha mutlu bir dünya için. Daha sağlıklı bir yaşam için. Ve daha insancıl değerler için. İnanıyoruz ki bizler dünyayı değiştirebiliriz.